Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videomuz var sizlere özel. YouTube'la ilgili. Videonun devamını izleyin lütfen ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube video içeriklerinden para kazanma politikası artık değişti ve çok daha kolay bir şekilde. Dünyanın önde gelen video platformlarından YouTube içerik üreticilerini içerik üretmeye daha fazla teşvik etmek için reklam politikasını değişmeye gitti. Bu kurallara göre YouTube İş Ortağı Programı'nın yani Y P P kısacası yönergelerine göre şu kuralları sizden istiyor. beş yüz abone, son doksan gün içinde en az üç bin izlenme süresi ya da üç milyon short video izlenmesi ve son olarak da YouTube kanalınızın herkese açık olma şartıyla en az üç video upload olması gerekiyor. Tabi bu yeni politika şu ana kadar da beş ülkede onaylandı. A B D, İngiltere, Tayvan, Kanada ve son olarak da Güney Kore. En kısa zamanda Türkiye'de de onaylanacağına eminim arkadaşlar. Bu en son düzenlemelere uyanlar para kazanma başvurusunda bulunabiliyor. Ve tabii ki süper teşekkürler gibi ek avantajları içeren Y P P'nin bir parçası haline gelebiliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Lütfen videoyu değerlendirmek için arkadaşlarınız ve yakınlarınızla paylaşın ve abone olmayı unutmayın. Beğenin lütfen. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.